Babatorik.
Evet, Bursaspor e, Şampiyonlar Ligi grup maçında e, deplasmanda Glasgow Rangers'la karşılaşacak. E, hemen ev sahibi takımdan biraz bahsedecek olursak, e, ben bu sene açıkçası Glasgow Rangers'ı pek takip etmedim, maçlarını izlemedim. E, ama futbolda uzaktan yakından birazcık alakası olan herkes Glasgow Rangers ismini bilir. E, yıllarca bir istikrarı olan bir takımdır İskoçya Ligi'nde e, ve Avrupa'da da bir istikrarı var bence. Çünkü her sene bir şekilde Şampiyonlar Ligi'nde ya da Avrupa Ligi'nde kendini gösteriyor Glasgow Rangers. Ee, özellikle e, yakın komşusu İngiltere'den beslendiğini düşünürsek futbol açısından e, gayet de kaliteli e, bir ekip oluşturuyorlar her sene. E, bu sebepten Glasgow Rangers ciddi bir rakip Bursaspor için. E, Bursaspor'a gelecek olursak e, e, geçen hafta zor da olsa e, evlerinde Bucaspor'u yendiler bir sıfır. Yine e, artık klasikleşmiş bir Bursaspor e, şeyiyle bir e, yan topta kafa e, golüyle e, Buca'yı geçmeyi başardılar. Şimdi benim için e, aslında Bursaspor'la söyleyeceğim en önemli şey şu, e, pek e, istikrarlı bir kadro yapısını oluşturamadı Bursaspor bu sene. Yani maçları kazandığı için pek göze batmıyor bu ama e, dikkatlice takip ettiğimizde her maça Ertuğrul Sağlam e, yaklaşık altı yedi oyuncusunu değiştiriyor. Yani üç dört tane oyuncu sabit kalıyor, geri kalanlar hep değişiyor. E, bu şimdi maç kazandığınız zaman e, pek göze batmıyor. Kimse de sizi eleştirmiyor ama maç kaybetmeye başladığınızda, yani puan kaybetmeye başladığınızda bu e, özellikle göze batacak bir şey diye düşünüyorum bunu. <clears throat> E, öte yandan yani Sercan gibi bir silah varken Bursaspor'un bence her maç sahada olması gereken bir ismi. E, zaman zaman Ertuğrul Sağlam oynatmıyor, e, yedek bırakıyor. Bu da ciddi bir dezavantaj bence Bursaspor açısından. E, diğer yandan ben Bursasporlu oyuncuların Şampiyonlar Ligi ağırlığını kaldıramadığını düşünüyorum. E, bu maçta da açıkçası favorim e, kesinlikle Glasgow Rangers ve e, Bursaspor'u burada e, ciddi bir hezimet yaşayacağını düşünüyorum yine Valencia maçında olduğu gibi. E, bu maçta yani eğer e, şeyi seven, biraz e, gözünü karartmış izleyicilerimiz varsa direkt üç sıfır Glasgow Rangers galibiyetine oynayabilirler diye düşünüyorum. E, onun haricinde daha banko olarak düşündüğüm sonuçlar e, üst e, ve Glasgow Rangers galibiyeti şeklinde olacak.
Babatorik.